Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM'den selam. Şu anda elimde Samsung J5 2016 modeli var. Facebook'a giriyorum. İnternet bağlantısı yok diyor. Yeniden yükle. Yeniden yükle diyorum. Akış yenilenmedi diyor. Evet, bu sorun neden kaynaklanıyor onu sizinle paylaşacağım. Şu anda benim internete bağlı. Hadi diyelim ki benim internetim yok. Mobil internetim yok. Wi-Fi'ye bağlıyım. Şurada gördüğünüz gibi. Tekrar girdiğimde aynı hatayı alıyorum. Şimdi geri geliyorum. Diyelim Play Store'da WhatsApp yükleyeceğim. Şu anda WhatsApp'ım olmadığı için. Oturumu aç diyor. Eyvallah. Oturumu aç diyorum. Bilgileri kontrol ediliyor diyor. Evet, oturum açılamadı diyor. Evet, account Google.com ile bağlantı kurarken bir hata oluştu. Evet, bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Bu durumda cihazı sıfırlamamız gerekiyor. Cihazı sıfırladıktan sonra cihazı yeniden Gmail'e girerek iletişim sağlayabilirsiniz. Eğer ki yedeklenmesi gereken bilgileriniz varsa yedekleyebilirsiniz. Çünkü sıfırlanacaktır. Ve bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Hemen ayarlara giriyoruz. Ayarlarda hesaplar yazıyoruz. Hesapların üstüne tıklıyoruz. Evet, burada şu anda Gmail yok. Gmail olduğu zaman buradan kilitlenmemesi için Gmail'i kaldırmanız gerekiyor. Şu anda Facebook var burada. Facebook'un üstüne basıyorum. Sağ üst köşede 3 nokta var. 3 noktaya bastıktan sonra hesabı kaldır var. Hesabı kaldır diyorum. Evet, hesabın kaldırılması cihazdaki bütün mesajlar, kişiler ve diğer verilerin silinmesine neden olur. Devam edilsin mi? Evet, devam edilsin. Bunu özellikle istedim. Hemen diğer hesabımı da kaldırıyorum. Şu anda herhangi bir hesap kalmadı. Telefonu fabrika ayarlarına döndüreceğiz. Şu anda kapat diyorum. Kapattıktan sonra hard reset atarak format atacağız. Power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu basılı tutarak buna format atacağız. Peki İzzet Bey, benim home tuşum yok. Ne yapabilirim? Home tuşu olmayan cihazlarda ise hiç değişmiyor. Sadece power tuşuyla ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Evet, şu anda power tuşu, home tuşu, ses artı tuşu aynı anda basıyoruz. Ve 9'a kadar sayarak ellerimizi serbest bırakıyoruz. Ta ki robot ekrana gelesiye kadar. Bir robot resmi geliyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şu anda güncelleme yapılıyor. İngilizce bir yazı var. Evet, biraz bekliyoruz.
Ve şu anda güncellemeler devam ediyor. Bu bir 2 dakika sürebiliyor. 1 dakikadan az, 2 dakikadan fazla bir süreç oluyor. Bazen de daha fazla sürebilir. Evet, şu anda no komut diyor. Yani Türkçesi komut yok anlamında. Evet, şu anda power tuşu ile ses artı tuşu basıp bırakıyoruz. Yaptıktan sonra bekliyoruz şimdi. Aslında bu cihazda bir anormallik bir şey var. Herhalde çözeriz inşallah. Evet, şu anda format ekranına girdi. Reboot sistemini yaptığınız zaman yeniden başlat anlamında hiçbir şeyin silinmeden normal yeniden başlatmış olursun. Ama işinize çare olmaz. Hemen sen ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e getiriyoruz. Ve power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar iki tane seçenek çıkıyor. Bir no çıkıyor, bir de yes çıkıyor. No hayır anlamında, yes ise evet anlamında. Biz yes diyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Şu anda cihazımızı reset attık.
Kimle soracağım?
Reboot sistemine diyoruz. Yeniden başlat diyoruz. Şu anda içinde ne varsa hepsi silindi.
Ben hangi bağlı?
Ve birazdan cihazımızı açılırken Gmail adresimizi ekleyerek işlem yapabiliriz.
Falan bağlı.
Evet, Samsung Galaxy J5 2016 modeli. Bu fark etmiyor. Samsung olabilir, Huawei olabilir, Redmi, Xiaomi olabilir. Fark etmiyor. Hesapla ilgili bir sıkıntı olduğu zaman bu şekilde resetleme yaparak, hard reset atarak işlem gerçekleştirebilirsiniz. Ha bu arada işleme başlamadan önce bizlere danışırsan daha iyi olur.
Suyun üstünde var. Suyun üstünde var.
Daha sağlıklı bir iş çıkarmış olursunuz.
Ha? Ne o? Nasıl? Bir şey indiriyor. Bana da sorar. Bana da fark etti.
Evet, şu anda cihazımızın açılmasını bekliyoruz.
O Soros olduğunu bilmiyor.
Tabi formattan sonra biraz sürebiliyor. 5-10 dakika arasında değişebiliyor. 5 dakika en az, 10 dakika en fazla
Ben de toparlarım.
format esnasında bekleme alabiliyorlar. Ha bazen bu şekilde cihaz yazıda kaldığı zaman birkaç problemden dolayı yapabiliyor. Ekranda yapar, yazılımda yapar.
Hani benim yani.
Power tuşu basılı kaldığı zaman ya da bozuk olduğu zaman bu şekilde kalabiliyor. Onu da söylemiş olalım. Ve bazen de hani binden bir diyelim küçük bir ihtimal var. Anakarttan da yapabiliyor bu yazıda kalmanın. Huawei olabilir, Redmi olabilir, iPhone olabilir. Yani herhangi bir olabilir.
Hani bizler de deneyerek bir yere varıyoruz. Çünkü büyük yerlerde, büyük şirketlerde cihazları oluyor. Cihaza bağladıktan sonra neyin ne olduğunu çok iyi biliyorlar. Ama maalesef bizim böyle bir imkanımız olmadığından dolayı mecburen deneyerek bir yere varıyoruz. Diyelim bir Samsung yetkili servise gittiğiniz zaman telefonda bir sıkıntı olursa cihaza bağlanıyor ve sorun ne olduğunu söylüyorlar. Ama bizler de deneyerek bir yere varıyoruz. Tabii ki en sağlıklısı bizim oluyor. En azından hani deneyerek öğrenmemiz daha farklı oluyor, daha iyi oluyor.
Bir sorun kanalda az yaklaşık ama var. 9 saat.
Hani KAZĞAN İLETİŞİM kanalımda 2000'den fazla videolarım var. Hepsi de yararlı olduğunu düşünüyorum. Ve bu şekilde devam etmeye çalışacağız inşallah hep beraber.
Pazar günü. Pazar günü geldim. Çünkü cumartesi istiyorum.
Sizler sorun, bizler de bilgi verelim. En doğru şekilde geç oldu, ayıp olacak düşünmeyin kesinlikle.
Bundan belediye 6 saat, 5 saat 6 saat
Sizlere yardımcı olmaktan inanın gurur duyuyorum ve çok mutlu oluyorum.
9 saat.
Sabah kalkarken en azından mutlu bir şekilde kalkabiliyorum.
Saat 7 seferi yarım akıtırdım.
Ben işte bugün bazı insanlara yardımcı olmuşum diye düşüncesiyle hem rahat bir uyku çekebiliyorum, hem sabah kalkarken dinç kalkıyorum.
Gene çıktı ya. <laughs> Gene çıktı yani. Yani topladığı para içinden ne alır?
Diyorum ki en azından hani birilerine yardımcı olmuşum. Onlar dua etmeleri bana yeterlidir.
Ondan sonra gitti.
Hani diyoruz ya normal hayatta kimin duası, kimin parası.
Ha? 200 yetmez mi?
Ben de bunlar dualarla gerçekten bir yere varmak istiyorum inşallah.
Ha, sana yok. Sana yok.
Ya şimdi 10 gün bekler. Hatta 12 gün bekler.
Tamam, şimdi bekleyeceğiz.
12 gün bekler. Bayram açıldı. Bir şey olsa olur 22.
Bir daha ayın 5'i. 5'i 6'sı olur.
Ya 5 olur, 5, 6, 7 olur. 12, 6 falan. Ondan sonra kapı çıkmaz.
Bir lira davul çalıyor. 10 bin lira.
Tabii bu işleme başlamadan önce şarjın %50 olursa daha iyi olur. Ama batarya yeni ise %20 de olabiliyor. Sıkıntı yok.
Geçen sene yandı, bu sene yandı.
Peki şarjım az olursa ne olur? Şarjın az olduğu zaman askıda kalabiliyor bazen bu şekilde. Genelde Nokia'larda oluyordu.
Sağ ol.
Eski cihazlarda Lumia'lar vardı. Belki hatırlayan vardır.
Kullanıyorsun.
Sağ ol.
Yani %50'den aşağı olduğu zaman onlar böyle bir ayar çıkıyordu ve o ayardan sürekli yeniden başlatıp başlatma ekranına gelirdi.
Bir yere dedim sen ona çok oldu.
Tabii biz de yıllardan beri tecrübe edindiğimizden dolayı ve her tecrübemizi sizlerle paylaşmaktayız.
İki sefer yapmadı neyse. Bir kere şey cezası yemiş 900 lira.
Ve paylaşmaya da devam ediyoruz inşallah.
Bir de o baş, Bakı kaybı tabii.
Bakacağız.
O 950 lira verdi. İki sefer yaptırdık, kestiler, bir daha yaptırdık. 1400 lira ona gitti. 950 lira ona gitti. Gelen paralardan gözle gitti.
Diyelim Facebook'umuz var. Facebook'a giriyoruz.
Ben biliyorum.
Akış yenilemedi diyor. Normalde akışın yenilenmemesi internetten kaynaklanan bir şey. Ama ben Wi-Fi şifresini girdikten sonra hala devam ettiği için veya da Play Store'da herhangi bir uygulama yükleyeceğim.
Bir yere gitti gördüm.
Diyelim WhatsApp'ımız yok. WhatsApp'ı kurmaya çalışırken oturum açılamadı diyor.
6,5 milyar 207 bin lira yaptı. Masraf.
Tamam eyvallah dedik. Yeni hesap oluşturduk. Hesabı doğru bir şekilde girmeye çalışırken oturum açılamadı diyor.
Belediye 100 lira 950 yaptı.
Veya da ilerletmiyor bize.
Evet, şu anda Android başlatılıyor. Yani bu ne anlamına geliyor? Şu anda cihazımız yeniden başlatılacak birazdan. Ve normalde fabrika ayarlarına geri dönmüş oluruz.
Az gelir. 200 lira gelmez yani.
Evet, uygulamalar yükleniyor. Kendi orijinal uygulamalar yükleniyor.
Abim orada 4 dönüm biber ekti. Ya domates ekti. 4 dönüm mısır ekti. Bir sayfa doldurmuş buraya yapıyor. Bir sayfa doldurmuş. Ama 10 saat, ama 2 saat, ama 4 saat. 3 lira yapar mı bunlar şimdi? Sen olsan alırsın. O, ona söylesen alır mı?
Diyelim ki internetiniz vardı.
Ben hayvan alsam 20 lira. 20 lira hayvan alır 20 dolar.
Bir sosyal medyaya girmek istediğinizde Facebook olabilir, Instagram olabilir, WhatsApp olabilir, Messenger olabilir, Yahoo olabilir, herhangi bir uygulama olabilir.
Bunlar neye Büyük büyük
Girdiğiniz zaman bu şekilde hani hata olarak veriyorsa cihazı sıfırlamanızdan fayda vardır.
Onu sigara yapalım.
Eğer cihazınız orijinal değilse, yurt dışı bir cihazsa sıfırlamanızı tavsiye etmiyorum.
8 sene kalmıştı.
Bilginiz olsun.
8 sene bu sene bakılır mı hayvan?
Diyelim ki Samsung bir telefonunuz var.
Ben karışamıyorum.
Telefonunuz yurt dışı, buna e-mail atmışsınız.
Bak bu hayvan kuzuluktan çıkıyor.
E-mail attıktan sonra eğer fabrika ayarına dönersen o e-mail
İnek gibi yiyor bu. İnek gibi yiyor.
boşa gidiyor. Bilginiz olsun. Cihazınız yeniden fabrika ayarlarına dönmüş oluyor.
Çünkü 1 yaşına geçmeden hayvan
Bu sadece Samsung'larda var. Bilginiz olsun. Mesela Huawei'de öyle bir şey yok.
1 yaşının üstü 1 yaşına yani.
E-mail atmışsınız. Fabrika ayarı yapsanız bile sıkıntı olmuyor. E-mail durduğu yerde devam ediyor.
Ama
Redmi'lerde de aynı şekilde. Gene sıfırlanmıyor.
Allah şükür hepsine 15-15 lira bakıyor.
Ama Samsung'larda maalesef böyle bir sıkıntı var. Ha, diyelim ki yurt dışında bir cihaz getirdiniz.
Bayan
iPhone olabilir, Samsung olabilir. Bunu pasaport kaydı olursa herhangi bir sıkıntı oluyor. Sıkıntı olmuyor.
Onu ben
İstediğiniz zaman fabrika ayarı yapabiliyorsunuz.
Büyük olsa da böyle yağlı değil.
Ama yurt dışı bir cihazsa e-mail atırdıysanız o e-mail fabrika ayarı
yağlı taşlı.
Yağ karışmış.
sonrasından siliniyor veya da sıfırlanıyor.
Zeytinyağı bu.
Bilginiz olsun diye söylüyorum.
Ben niye vermeyeceğim?
Evet, şu anda uygulamalar yükleniyor.
Yok
Biraz daha beklememiz gerekiyor bildiğim kadarıyla.
Cennette bizim var.
Tabi bu cihazdan cihaza fark edebilir.
Don balığı.
Değişebiliyor. Yeni cihaz olsa biraz daha erken açılmış olur.
Balığı var bizim var.
Ama eski cihaz olduğundan dolayı şu anda bu Samsung J5 2016 modeli 5 yıllık bir telefon olduğundan dolayı bu normaldir diye düşünüyorum.
Hanımefendi yuvarlak. Geçen sene kesmişlerdi. Balık etini.
Ve şu anda uygulamalar yükleniyor.
1 kilo çıkardı böyle içinde yağ çıktı.
Kendi orijinal uygulamaları.
O etteki yağlar ayrı. O şeye verdi. Sabriye verdi. Dayı Sabriye yağı verdi.
Evet, şu anda cihazımız açıldı. Hoş geldin diye bir mesaj karşımıza aldık.
Bir koca bir varil.
Şu anda başlat diyoruz.
Bidonlar <laughs> koca bir çöp bidonu gibi o bidonlar onun yağ.
Ve şu anda bizim mobil internetimiz de var.
Hayır gel bu kebap getirmiyor.
Lakin Wi-Fi olursa daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Bu kebap yedirmiyor.
Hem daha hızlı olur ve internetimizi kullanmamış oluyoruz.
Et peynir. Böyle var Neye koyuyor ben kendi koyuyor 3 lira yamamış, 3 lira yamamış.
Wi-Fi şifremizi giriyoruz. Şifreyi göster dediğiniz zaman daha sağlıklı oluyor.
Bir hoca gitti lira.
En azından hani neyi yazdığını bilmeniz için.
O tabii götürmem ama. Yani uğraşmam.
Peki benim telefonum sıfırlama esnasında biraz ısınıyor diyorsanız olabilir, normaldir.
Uğraşmam, kalkmam gider. 5 tane var tane.
Isınabiliyor. Çünkü orada bir işlemden geçtiği için sıfırlamasından sonrasında bir ısınma olabiliyor.
Bir tanesini sattım birbirine. Bir tanesi durdu. Yani et çıkmaz yani. Hayvanlar büyük.
Evet, şu anda Wi-Fi'ye bağlanacak herhalde.
Ama et çıkmaz.
İnternet yüklemesi, bağlantı kuruldu.
Bak, o yağı yersin insan, gençler yemez.
İleri diyorum.
Çünkü gençler o yağı yemez.
Evet, hüküm ve koşulları kabul ediyoruz. Tıklıyoruz bunları hepsini.
Yani çok şey yemiyor. Geçmiyor.
Sonraki diyoruz.
Ondan sonra o bilmiyor.
Güncellemeler denetleniyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor.
Sebze yemiyor. Benim lazım altı ya.
Tamam, sürsün. Zaten biz burada yeterince sürdü. 15 dakikadan fazla da bildiğim kadarıyla.
Hayvan yerler.
Ara.
13,5 dakika olmuş.
Ara veriyor.
Öyle ben şey
Demek ki 15-16 dakikada normaldir. Hani bazen diyor ki İzzet Bey bayağı bir oldu.
Çok
Benim telefonum hala açılmadı.
böyle dolduruyorum.
Aslında videoların fazla uzatmasını istemiyorum.
Hoşuma gidiyordu.
Lakin böyle bir durumdan dolayı hani sizler de görün, hani merak etmeyin diye benim telefonum 10 dakikadan fazla oldu hala açılmadı dememeniz için.
Dolduruyorum iki kafesler, üçüncü gel gel yuva. İşte yok. Çıkıp yiyecek. Bulmuştum ya. Çıkıyor işte. İki tanesi, üç tanesi. Ötekilere abi bir yere ortada ya. Öyle buzdolabı şeyi buldum. Aldım hurdacıdan. Buzdolabı arka koyuyor. İki tane ona çelik demirden, 8'li demirden şey yaptım. Kaldırıyor, salıyor.
Evet, bilgileri kontrol ediliyor.
Üstte öldüm dese bir yudum alamaz.
Kontrol edilsin bakalım.
Çıkıyor ama bakıyor bir şey yok, hadi ya. Böyle atıyordum ortaya, ortalar böyle.
Hani Wi-Fi'ye bağlamadan da ilerleyebiliyorsunuz.
O böyle her türlü ortasına her türlü ortasına yemeyecek o biraz sonra pislik ortasına.
Bilginiz olsun. Ama Wi-Fi'ye bağlandığınız zaman bilgiler kontrol edilir ve uygulamalar güncellemeye alınır.
Bir tane kalmaz.
Tabii bu da biraz sürebiliyor.
Yere düşer alırlardı, altından düşerler ve alırlardı yere.
Eğer işiniz acele bir işse hemen geçip ilerleyebiliyorsunuz.
Yakardım sigarayı böyle bakarım böyle. Hoşuma giderdi böyle yedikleri. Nasıl yiyorlar?
Evet, şu anda diyor ki Google hesabınızı kullanmaya tavsiye ederiz diyor. Bakayım e-posta adresiniz unuttunuz mu? Hesap oluşturun atla seçeneği. Biz burada mevcut olan e-postamızı gireceğiz.
Ramazan'da işte oruç yapmış
Şimdi e-posta sizlerin görmesinde bir sakıncası yoktur.
yaptım.
Ben hemen burada e-postaya giriyorum.
Tam Tarkın'ı geldim.
Sizler de görebiliyorsunuz. Burada herhangi bir sıkıntı yok. Ama şifreyi ekrana göstermeyeceğiz.
Mazot alıyor. Bir baktım arkadaş burada boncuk da var. Mavili, yeşilli, sarılı.
Evde bakın.
Ali giden
Evde bakın.
Ama Ya 28 sene önce verdim. 6 sene önce.
Evet, burada ad soyad yazarsanız ve de aklınızda kalacak şeyler yazarsanız daha sağlıklı olur. Burada eti yazmıyorum. Eti otomatik olarak, et işareti var ya, otomatik olarak ilerleyecek. Burada git diyorum.
Kaç paraydı? Yanında bir para var. Dedim alayım ben. Aldım.
Evet, şu anda şifre kısmı kaldırmamız gerekiyor.
O şeylerin zeytinleri var, hatırlamıyorum. Bir sarmaşık zeytinleri. Bir de çoban gazından böyle
Evet, şu anda şifremizi girdik. İleri diyoruz.
Birçok çoban gazdan bir
Burada hesabı görüyorsunuz. Hesabı aynı hesap. Hesabı görmekten herhangi bir sıkıntı yok. Şifreyi geri çektim.
Evde böyle iki çuval
Ekrandakilerin görmemesi için.
Dede kaldı. 50 sene daha kalma. İki çuval da buğday var. Bak Ramazan'da ve Kurban Bayramı'na iki çuval buğday, iki çuval mısır.
Evet, şu anda hemen yukarı doğru kaydırıyoruz. Evet, istiyorum diyorum.
Aldım. Başka hiçbir şey yemediler. O iki çuval buğdayı bitirdiler.
Kabul ediyoruz.
Bitirdiler. 70 bin mi oluyor? Bir de Ramazan'ın buğdayı 80 bin. Yani şimdi Ramazan'ın da sonu değil yani. Abi Mustafa abi o kuzu var ya, bu kadar kuzu oldu bana.
Gmail adresinizi aklınızda kalan bir hesap oluşturursanız daha sağlıklı olur diye düşünüyorum. Tabii bir yere yazmanızdan fayda var. İleride numaranızı kaydedebilirsiniz. Önemli fotoğraflarınızı, videolarınızı ekleyebilirsiniz. Telefon çalınsa bile başka bir telefona girdiğinizde aynı hesabı geri alabiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı geri alabiliyorsunuz. Yani en önemlisi olan numaralar. Numaralara o Gmail hesabı oluşturduktan sonra ya da kopyaladıktan sonra ister bilgisayarda girin, isterse başka telefonda girin. Her zaman ulaşabiliyorsunuz. Ya biz işte asker arkadaşımın numarası vardı. Çok önemli. Bunu nerede bulabileceğim? Tabii ki haklısınız ama Gmail'de oldu mu sıkıntı yoktur.
Atıyorum sarmaşığı.
Ve şu anda kilit türü diyor. Biz burada şimdi değil diyelim. Çünkü cihazı sıfırlamıştık ya. Şimdi değil diyoruz. Desen kilidi oluşturmuyoruz. Şimdi değil diyoruz.
Veriyor. Her gün getiriyor, her gün getiriyor. Doluyor.
Kabul et diyoruz.
Dalların üstüne çağırıyor. Bunu da yemiş atıyor.
Kontrol ediliyor. Kontrol edilsin bakalım.
Yemiş var, iyi değil. Yemiş var.
Tabii şarjımız %20 idi. Şu anda %13 oldu. Bu sıfırlamadıktan sonra bayağı bir bataryadan iyiliyor. Batarya da iyi bir batarya, sağlıklı bir batarya olduğundan dolayı şu anda hala %13. Eğer ki batarya durumu iyi değilse format attıktan sonra ya şarja takmanız gerekiyor ya da şarjı %100 yapmanız gerekir. Bilginiz olsun. Evet, son dedik.
Antrenman yaptı. O zaman da bayram işte böyle Ağustos sonu muydu?
Şu anda ekran yaklaştırma küçük şu anda diyor.
Eylül muydu? 60 sene veya 2 sene.
Yazı boyutu biraz daha büyütelim.
Şimdi 2 ay sonra, daha 2 ay sonra.
Ha, daha iki
Yani şu şekilde
Yani 10 günün geri
O zaman geçen bir çuval buğdayı, iki çuval buğday, böyle 4-5 çuval, şey, 4-5 paket yonca aldım.
sahibi daha net bir şekilde görebilsin diye uygula dedik. Son diyoruz.
Ama çok ot getirdim.
Otta boy yapıyor. Boy yapıyor. Bağrına aldım deve.
Kalsiyumu şeyini alayım yani.
Ha.
Ve şu anda cihazımız normal olarak açıldı.
Bağrına aldım.
Herhangi bir sıkıntı olmadan sıkıntısız bir şekilde cihazımızı açabildik, şükürler olsun.
Kayın diyorlar ki bokunu bile orada toplumda bağını var.
Ben bilmiyorum.
Şu anda Play Store'da bir WhatsApp
Geçen sene bir içtim araştırdım orada.
kurmaya çalışacağım ya da indirmeye çalışacağım.
Ama o zamanlarda var ya, sarmaştan fazla yonca.
Bakayım sıkıntı devam ediyor mu?
Davut geldi.
Bir bakalım.
Davut dedi bir araba gitti. Ben dışarıda kıyma gittim. Ben almadım.
Evet, şuraya WhatsApp yazıyoruz.
Davut'un ne yapıyorlar dedi. Ne yapayım sen görmüyor musun? Yaptığımı yapmadım dedi. Alayım mı diyor. Alayım diyor. Sen misin alayım diyor.
Evet, WhatsApp yazdığımızdan karşımıza WhatsApp çıkacak.
İşte onu da söylüyor. Geldim bokunu yiyor.
Bakalım.
Bana yoncayı da aynı yonca öyle, aynı şöyle.
Evet, yükle diyoruz. Aynı zamanda cihazın hafızası yeterli olmasa bile sıfırladıktan sonra alan açılır ve yüklemeye devam edebilirsiniz.
İzzet işin bitti mi?
Az kaldı Abdullah abi. Bir 2-3 dakika kaldı. Şu anda indiriliyor. Bakalım. Perdeyi çektikten sonra bakalım şu anda indiriliyor.
Asma filizi. Kapının
Çünkü az önce sıfırlamadan önce böyle bir şeye izin vermiyordu.
O da iyi.
Ya onlardan aşağı sarmaşıkla
Evet, beraberinde bu sorunu da çözmüş olduk.
Bak bu sene dedim.
Diyelim daha önce video, fotoğraf var.
Çamaşır biçti çamaşır
Onları silseniz bile beyin dolduğu için tekrar hafıza az der. Ama sıfırladıktan sonra hem alan açılıyor hem böyle bir sıkıntı varsa Gmail ile ilgili onlar da gidermiş oluyor.
Orak biçiyor. Çamaşır orak biçiyor gidiyor. Toprak arada. Tır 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 tır. Çuvala o neydi onun adı?
Hasan.
Hasan mı onun adı? Geldi bir çuval orada. Tabii bağ senin miydi? Niye dedi? Ya ben buradan çamaşır biçiyorum dedi. Ben dedim. Bağ benim de ilaçlıysa dedim dokunur ha. Haberin olsun dedim. İlaçlı dedim.
Diyelim baktınız indirmiyor. Telefonu kapatın, tekrar açın.
Ya abi.
Şimdi bunu yeniden başlat diyelim.
Adam şurada ben yapmadım. Ya bir saat bana zarar verirsin bak. Telefon dedim.
Açıldıktan sonra tekrar deneyeceğiz.
Kimin dedim lütfen ama dedim. Basın telefon versene arayayım dedim. Ya takmışım dedim. Dedim ben ararım dedi. Aradı. Dedi. Yarın akşam.
Zaten Gmail'i bile ilerlemeye izin vermiyordu.
Çamaşır geldi. Ama
Oturum açılamadı diye hata çıkıyordu.
abi bitsin bitsin bitsin. Ben yarından sonra yarın sana. Ama nasıl bir çamaşır değil mi? Bu boy kalkmış. Tarla gibi gözüküyor. Bağ gözüküyor yani. Anasını olsun. Ben çamaşırda ölüm kardeşim.
Ve şu anda cihazımız açıldı. Şarja takın diyoruz. %12 kaldı. Tabi şarja takılması normaldir. Hemen Play Store'a yöneliyoruz. Bakalım. Evet, WhatsApp diyoruz. Söz konusu WhatsApp olunca WhatsApp'ı indirmemiz gerekiyor.
Ya rampayı çıkamıyorsun galiba. Takviye bas.
Yükle diyoruz.
Takviye bas, takviye.
Evet, şu anda indiriliyor.
Ben kaza
Bu?
ben diyorum kaza
Ne? Nerede?
Evet, şu anda gördüğünüz gibi indiriliyor.
kameralar yani.
Evet.
Biraz daha yakına getirelim.
Yani kameralardan
Görüyorsunuz, indiriliyor şu anda.
kaçtan gördüm
Tek, tek motor değil mi?
tek tek. Ya kaza falan yapmış şu an yapmış. Hemen işte sayfalar var.
Diyelim Play Store hesabı oluşturduktan sonra eğer ki bir hata olursa telefonu yeniden başlatmanız gerekir. Başlattıktan sonra yüklemeye devam edebileceksiniz. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.
Ya
Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Kaç dedim? Bak değil.